Merhabalar, hoş geldiniz. Birinci sorumuza başlayalım. Sayfa elli altı. Burada dört tane rasyonel sayı vermiş, dört tane kesir vermiş. Tabii kesir demiyoruz, negatif var işin içinde. Küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Dikkat ettiysen negatif, negatif, negatifler daha küçüktür. O yüzden önce onlara bakarım. Ee, bunu üç ile genişletirsen, bunu iki ile genişletirsen eksi on bölü on iki olur. Aşağısı on iki zaten. Bunu üç ile genişletirsen eksi kırk iki bölü on iki olur. E, e, kırk iki eksi kırk iki eksi ondan küçük olacağı için eksi on dört bölü dört en küçüğü. Sonra eksi beş bölü altı. Sonra geriye iki bölü beş ve bir tam iki bölü üç kaldı. Bu basit kesir olduğu için yani bir tamdan küçüktür. Bu ise bir tamdan büyük, ikinci tama başlamış. bir tam üçte ikidir. bir tamdan küçük, bir tamdan büyük. Bu negatif, negatif, bunları kendi arasında kıyasladık. Sıralama bu şekildedir. Genişlettikten sonra on bölü on iki dedik ya, eksi kırk iki bölü on iki dedik. Eksi kırk iki bölü on ikide eksi on bölü on iki yazmıyoruz buraya. Buna dikkat edin. Zaten bu tam sayılı kesir olduğu için eksi bir tamdan büyük ya. E, eksi, yani şöyle düşünürsek eksi üç eksi ikiden küçük de eksi iki eksi birden, eksi bir sıfırdan, sıfır birden falan. Burada bir karışıklık söz konusu olabilir. Rasyonel sayının ondalık gösterimini yazarak. Ondalık gösterimini yazalım. Eksi üç bölü beş nereye yazalım? Şuraya yazalım. Eksi üç bölü beş, iki ile genişletirsem altı bölü on, eksi sıfır virgül altı. Eksi dokuz bölü yirmi, iki ile değil beş ile genişletirsem eksi kırk beş bölü yüz olur. Eksi sıfır virgül kırk beş. Şöyle yazalım. Ee, on üç bölü ikiyi beş ile genişletirsem altmış beş bölü on. altı virgül beş. Ee, dört bölü yirmi beşi dört ile genişletirsem on altı bölü yüz, yani sıfır virgül on altı. Şimdi buraya baktığımda ondalık sayılarda küçükten büyüğe diyor. En küçük negatiflerdir. sıfır virgül altı mı sıfır virgül kırk beş mi daha küçük? Eğer pozitif olsaydı altmış kırk beşten büyüktü diyecektim. Fakat negatif olduğunda tam tersi oluyor. Eksi sıfır virgül altmış daha küçük, yani eksi üç bölü beş küçüktür. Sonra eksi sıfır virgül kırk beş yani eksi dokuz bölü yirmi küçüktür. Sonra ise on üç bölü iki ve dört bölü yirmi beş var. sıfır virgül on altı daha küçüktür dört bölü yirmi beş. Neyden? on üç bölü ikiden. Küçükten büyüğe bu şekilde sıralayabiliriz. Üçüncü soruya devam edelim. Ee, payları eşit olan kesirler vermiş. Küçükten büyüğe sıralayınız. Payları eşit olduğu zaman paydası Küçük olan daha büyük, büyük olan daha küçüktü. Yani en büyük buysa en küçük buydu. Neden? Çünkü burada dokuz kişilik pastayı on bir kişi yemiş, beş kişi yemiş, yedi kişi yemiş, dört kişi yemiş. E on bir kişi paylaştığında bu her bir dilimi temsil edeceği için bu kesir en küçük bu olacak. Sonra dokuz bölü yedi, dokuz bölü beş, dokuz bölü dört. Yani paydası küçükten büyüğe değil, tam tersi büyükten küçüğe sıralıyoruz. on bir kişi yemiş, yedi kişi yemiş, beş kişi yemiş, dört kişi yemiş. Dolayısıyla bu dilimler daha büyük, daha az kişi paylaştığı için. Yani on bir en büyüktür, sonra yedi büyüktür, sonra beş büyüktür, sonra dört büyüktür. Ama dokuz bölü on bir en küçüktür. dokuz bölü yedi daha büyüktür, bu daha büyüktür, bu da, e, en büyüktür. dört küçük olmasına rağmen dokuz bölü dört en büyük. Burada yine negatifler var. Önce negatiflere bakıyorum. Aa, hepsi negatifmiş, pardon. Normalde paylara bakıyorum. Paylar eşit. Paydalara bakıyordum. Hani daha demin ne dedik? Paydası büyük olan daha küçük ya. Burada eksi on altı mı daha büyük? Eksi yedi mi? Eksi dokuz mu? Eksi on dört mü? Tabii ki de eksi on altı, e, eksi yedi daha büyük olacağı için bu sefer eksi beş bölü yedi ya da beş bölü eksi yedi daha küçük oluyor. beş bölü eksi dokuzdan, o da beş bölü eksi on dörtten, o da beş bölü eksi on altıdan. Bu sefer <laughs> yani işin içine ya iyice karışık oluyor burada. Tekrar buraya geri sarıp şuraya tık tık yapıp hop hop on tane geri geldi, hop on daha geri geldi. Öyle bakabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, paylar eşit. Paydalara bakıyorum. Paydası büyük olan daha küçüktü. Ama burada eksi on altı mı daha büyük? Hayır, eksi yedi daha büyük. Dolayısıyla eksi beş bölü yedi en küçük olmuş oluyor. Karışık bu, kabul ediyorum, bu karışık. Beşinci soru. Eksi altı bölü dokuz, eksi on dört bölü dokuz, sekiz bölü dokuz, on beş bölü dokuz rasyonel sayıların küçükten büyüğe sıralayınız. Şimdi bu negatif, bu da negatif. Dolayısıyla bu ikisi daha küçüktür. Fakat bunu eksi altı, bunu da eksi on dört gibi düşünürsek, eksi on dört, eksi altıdan küçük olduğu için eksi on dört bölü dokuz daha küçüktür eksi altı bölü dokuzdan. Bu bir. Bu bundan küçük. Sonra diğer ikisini kıyaslarken, uhu, nereye gidiyor bu? sekiz bölü dokuz on beş bölü dokuzdan küçüktür. Neden diye sorarsan burada sekiz dilim almış, burada on beş dilim almış. dokuz parçaya böldü pastalardan diyebilirsin. Çok kötü yazdım, kusura bakmayın. Eksi on dört bölü dokuz, eksi altı bölü dokuzdan küçük. Yani eksi on dört eksi altıdan küçük, eksi altı eksi sekizden küçük, sekiz de on beşten küçük. Bu rasyonel sayılarını yarıma, e, yani bir bölü ikiye yakınlıklarına küçükten büyüğe sıralınız. Şimdi dördün yarısı iki, bu ikiden büyük. üçün yarısı bir buçuk, bu bir buçuktan küçük. Demek ki bu yarımdan küçük. Bu da yarımdan büyük. E demek ki bu yarımdan küçük, bu yarımdan büyükse bu da bundan büyük küçük olmuş oluyor. Huhu. Yani şöyle düşün. Ee, senden küçük bir kardeşim var, senden büyük bir kardeşim var. Senden küçük kardeşin senden büyük kardeşinden de küçük olmuş oluyor dolayısıyla. Wow.
Yedinci soru. dokuz bölü sekiz ile yedi bölü dokuz sayılarını bütüne yakınlıklarına göre hangisi bütüne daha yakın? E bu, yani bütüne yakınlıklarına göre değil, bu zaten bileşik kesir. Yani bir tamdan büyük sekiz parça bölüp sekizini almış. Üstüne bir tane daha almış. dokuz olmuş. Dolayısıyla bu daha büyük. dokuz bölü sekiz büyüktür yedi bölü dokuz. Bu dokuz parça bölüp dokuzunu bile almamış. Bu sekiz parça bölüp sekizini de almış. Bir pasta var, fazlası var. Bu arada bunu böyle yazdığınız gibi yedi bölü dokuz, dokuz bölü sekizden küçüktür de yazabilirsiniz. İkisi aynı anlamı ifade ediyor. Sen kardeşinden büyüksen kardeşin senden küçüktür. Bu hep soldakinin sağdakine göre durumu büyüktür. Soldaki sağdakine göre küçüktür demek. Sekizinci soru. dört tane rasyonel sayı vermiş. Bu rasyonel sayı ondalık gösterimi yazdıktan sonra. Ondalık gösterim şey var arada, neyse. üç bölü dördü genişletirsem yirmi beş ile yüzde yetmiş beş olur. yüzde yetmiş beş de sıfır virgül yetmiş beş demektir. Ya bana kalsa böyle yapmayabilirdim ama ondalık gösterimle yapın dediği için ondalık gösterimle yapıyorum. iki bölü beş, iki ile genişletirsem dört bölü on. Bu da sıfır virgül dört demektir. altı bölü yediyi mecburen böleceğim altıyı yediye. Nasıl böleyim? Şuraya böleyim. Çünkü devirli ondalık sayı çıkacak. Ben bunu genişleterek paydasını on, yüz, bin gibi bir sayı yapamam. yedinin hiçbir katı on, yüz ya da bin, on bin, yüz bin hiçbir olmuyor. altının içinde yedi yok sıfır kere falan filan. Direkt sıfır ekliyorum. sıfır virgül yazıyorum. altmışın içinde yedi kaç kere var? elli altı. sekiz kere yedi elli altı. Kaldı dört. sıfır ekleyip devam ediyorum. kırkın içinde kaç kere var? yedi, on dört, yirmi sekiz, otuz beş. beş kere var. beş kere yedi otuz beş. beş kaldı. Ee, ellinin içinde kaç kere var? Ya böyle devam ediyor. Sonrasını yazmayacağım. Devirli ondalık sayı çıkacak da onu bile gerek yok. sıfır virgül seksen beş. Çünkü bu daha kolay çıkar. Bunu sadeleştirirsem iki ile on bir bölü on dört demektir. on birin içinde on dört arayacağım. Ee, on bir bölü on dört çok uzayacak. Bu gereksiz bir soru olmuş bence. sıfır virgül buraya da sıfır ekliyorum. yüz on içinde on dört. Ya aman bununla uğraşmayacağım ben ya. Bunu geçiyorum. Vallahi uğraşamam. Yazacak yer de kalmadı zaten. <laughs> Yani böyle de çok şey olmaz. Bu geç. Bunu geç, geç. Dokuzuncu soru. Bu rasyonel sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bak ne güzel böyle sorular sorulur. Bu ikisi pozitif olduğu için daha büyüktür. altı bölü dört, yedi bölü üç. Ee, kıyaslarsan istersen paydaları eşitlemek için üç kere dört on iki, üç kere altı on sekiz, dört kere üç on iki, dört kere yedi yirmi sekiz, yirmi sekiz on sekizden büyük olacağı için yedi bölü üç büyüktür altı bölü dört. Bu da negatif olanlardan büyüktür. Eksi üç bölü beş ve eksi yirmi altı bölü on altıdan. Bu ikisini kıyaslarken de istersen bunu sadeleştir. on üç bölü sekizde. Sonra bunu sekiz ile genişlet. Bunu beş ile genişlet. beş kere üç yirmi dört. Pardon, sekiz kere üç yirmi dört. beş kere on üç altmış beş mi? E, altmış beş eksi altmış beş eksi yirmi dörtten küçüktür. Yani bu daha büyüktür. Eksi üç bölü beş.
E, bu neydi? Eksi yirmi altı bölü on altıdan. Bu arada boşuna uğraştık. Neden? Çünkü bu zaten basit kesir. Yani eksi birden e, yani sıfır ile bir arasında eksi birden büyük. Bu ise eksi birden küçük. Dolayısıyla bu zaten bundan büyük olmak zorundaydı. Aşağıdaki sayı çiftlerine kutuların içine küçüktür büyüktür yazarak e, iki bölü beş üç bölü beşten küçüktür. iki dilim almış, üç dilimden azdır. Burada on dört dilim on bir dilimden büyüktür. yirmi dört bölü yirmi dört bir demek, on üç bölü on üç bir demek, ikisi birbirine eşittir. İkisi de bir. Burada ee, nasıl yapalım bunu? Dikkat ettiysen iki tama yakın, iki katı on altı ya sekizin. Neredeyse iki tama yakın. Buysa bir tamdan az. E, dolayısıyla bu eksi ikiye yakın, bu eksi bire yakın. E, eksi iki eksi birden daha küçük olduğu için bu da bundan küçüktür. Yani negatiflik olmasaydı bu bundan büyüktür olacaktı. Burada iki tane eksi var. Burada bir tane eksi var. Eksi iki eksi birden küçüktür. Yine aynı mantık. Önce tam kısma bakıyoruz. dört tane tam e, pozitif artı dört eksi ikiden büyüktür. Hani tam kısma bakmamız yeterli. Sonra beşinci tam bu üçüncü tam ya. Eksi iki tam, üçüncü tam, dört tam, beşinci tam oluyor bunlar. Basit kesirler. O yüzden direkt tam kısma bakmamız yeterli. Görüşmek üzere.